Arkadaşlar bugün elimde hem Spark hem Mavic Mini var. Bugün Mavic Mini'ler neden düşüyor? Mavic Mini'ler neden rüzgara karşı dirençsiz? Veya Mavic Mini'lerin bataryaları uzun gidiyor ama Spark'ın neden kısa gidiyor? Hangisi hangisinin altı, hangisi hangisinin üstü rüzgar direncinde ve stabilitede? Şimdi bunu test edeceğim bu videoda. Şimdi öncelikle hem Spark'ı hem de Mini'yi havalandıracağım ve birbirlerinin üzerinden geçirip hangisinin rüzgardan daha fazla etkilendiğini ve hatta şöyle söyleyeyim, Mavic'in ne kadar etkilendiğini Mini'nin size göstermiş olacağım. Arkadaşlar iki drone da havada. Şimdi öncelikle Spark'ın üzerine Mavic'i getireceğim. Rüzgara karşı ne kadar etkilendiğini göstermek için. Hemen üzerinden geçiriyorum. Pardon. Üstünde tutmaya çalışıyorum. Normal havada kendi rüzgar da var. Ve diğer drone'u biraz daha yukarıya alırsam. Şimdi bakın. Bu şekilde üzerinde sabit tutma, geçme gibi durumlar. Bakın geçiyorum. Şimdi aynısını bir de Mavic'e yapalım. Bakalım Mavic neler yapacak. Biraz yükseleyim. Gördüğünüz gibi sadece geçerken bile bu şekilde gayet ciddi etkileniyor. Savruluyor. Drone'un şöyle üzerinde tuttuğumda gördüğünüz gibi neredeyse düşecek konuma geliyor. Yani drone düşecek gibi oluyor. Yani bu videoda bunu göstermek istedim sadece. Videoyu sonlandırabiliriz.